Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün tekrardan büyük ahırımızdayız. Buradaki danalarımızı gezeceğiz. Satışlar hakkında bir video yap- yapayım dedim. Ee, bir yaklaşık herhalde yedi sekiz günden beri, on gün oldu herhalde video yüklemedim. Bugün hayvanlarımızı gezelim, genel durumlarını gezeceğiz. Hem kurban satışları durumları hakkında bir video yapayım dedim. Normalde bu videoyu diğer ahırda çekecektim de bugün çok buradaki hayvanlara talep olduğundan dolayı şarolelere buradan çekim yapmak istedim. Bir sonraki videomuzu öbür ahırda gerçekleştireceğim. Oradaki danalarımızın çekimlerini gerçekleştireceğim. Son videomuzdan beri bakalım değişiklik göstermişler mi, son durumları nasıl vesaire hakkında burada bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, danalarımızın beslenmesi yaklaşık bir yirmi dakika önce yapıldı. Şöyle bir önlerini göstereyim. Önleri daha dolu hayvanlarımızın, gördüğünüz üzere. Ben de dedim bir çekim gerçekleştireyim. Kurbanlık durumları, piyasa hakkında nasıl gidiyor? Satışlar nasıl? Satışlar başladı mı? Arkadaşlar e, satışlarımız çok şükür çok güzel gidiyor. Allah aşkına satışlarımız başladı. Tam kapasiteli bir şekilde devam etmekteyiz. Hayvanlarımız genel kondisyonları güzel durumları. E, aynı şekilde tam gaz yüklenmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere havalar daha serin. E, yerlerine herhangi bir önlerine bırakma vesaire olmuyor. Çünkü biliyorsunuz kurban artık tam yaza denk gelmiyor. E, serin havalarına denk geldiği için hiç hayvanlardan yana sıkıntı yaratmıyor. Bu konulardan yana sıkıntımız yok. E, yorumlarda güzel dilekler belirtmişsiniz şaroleler hakkında. Hepinizin güzel dilekleri için çok teşekkür ediyorum. E, videolardan bana ulaşıp gelen arkadaşlarım var. Hepsine çok çok buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hayvanlarımı görmek için gelenler, fotoğraf çekilmek için gelenler vesaire vesaire, almak için gelenler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bize, ne güzel bir şey. Şaroleler hakkında e, buradaki alanımızda hemen hemen bir sekiz tane falan şarole verdik. yirmi tane şarolelerimizin içinden. sekiz hemen hemen sekiz on taneye kadar bir şarole verdik. iki tanesi de beklemede. Hemen hemen yarılamış durumdayız şarolelerimizi. Satışların genel durumları hakkında diğer danalarımızdan da verdik arkadaşlar. Şu an e, sıra durumumuz otuz dört olması lazım. otuz dört tane dana işaretledik çok şükür. Satış, bu sene satışlar biraz daha arkadaşlar erken gidiyor. Çünkü kesim sırasını ilerlet, ilerlemeden herkes almak için uğraşıyor arkadaşlar. Yani daha ileri gitmeden devamlı müşterilerimiz tekrardan bize tercih ettiği için herkese çok teşekkür ediyorum. E, piyasaları geçen videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Fiyatlar aynı şekilde gidiyor. Fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. Kurbanlıklarımızın durumları gördüğünüz üzere. Danalarımız bu şekilde arkadaşlar. Hepsi yüzde altmış beş et randımanlı. Bu danalarda yüzde altmış beş et randımanı yapacak diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu danalara ben yüzde altmış beş et randımanı garantisi veriyorum. Bunlar yüzde on yedi kemik. yüzde on yedi kemik atar bu danalar. Gördüğünüz üzere şu şekilde arkadan bir çekimlerini gerçekleştirelim hepsinin. Bakalım geçen videodan bu yana değişiklik göstermişler mi? Satılan danaları göstermeyeceğim arkadaşlar. İşlerinden sekiz on tane verdik. Hepsini tek tek göstermenin bir anlamı yok. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmında da tekrardan belirtebilirsiniz. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar. Kadrana sığmıyor. E maşallah şu şekilde. Sırtını göstereyim. Gördüğünüz üzere danalarımız bu şekilde. Şimdi yemlerini yediler. Altlarına saman atıldıkları için kuduruyorlar biraz. Dur oğlum. Evet, çekimlerini alalım. Evet, dipteki danamız. O da büyük danalarımızdan yaklaşık dokuz yüz seksen bir tona yakın. Bir tonu geçecek kurbanın Allah'ın izniyle bu danamız. Arkadaşlar işlerinizden damızlık isteyenler var. Ee, Instagram hesabımdan vesaire bana ulaşan arkadaşlar var. Arkadaşlar damızlık vermiyoruz. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Damızlık işlerinden vermiyorum. Kurbanlıklarımızın içinden damızlık vermiyorum. Bunları Allah'ın izniyle hepsini kurbana vereceğiz. Hemen vermiş bulunmaktayız. Bu şekilde görüyorsunuz. Danalarımız hepsi yüzde altmış beş et randımanlı. Yerimiz İstanbul Çatalca Dağyenice. Profesyonel kesim ve parçalama hizmetimiz mevcuttur. Kesiyoruz, parçalıyoruz, poşetliyoruz, teslim ediyoruz arkadaşlar. Hisselerimiz de mevcut arkadaşlar. Hisselerimiz Hisselerimiz yirmi yedi bin liradan başlıyor. kırk üç bin liraya kadar hisselerimiz mevcut arkadaşlar. Hisselerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere şu şekilde tosunlarımız. Arkadan şöyle çekimlerini alayım. Buradakilerin tam çekimlerini alamadım. Ya çok boğuşuyorlar. Öyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Öyle. Şöyle sırtını almak istiyorum. Ee, Duran Besicilik Instagram hesabından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan daha aktifim. Ee, sorularınıza vesaire oradan daha hızlı cevap verebilirim. Yani sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani YouTube'da da aktifim de o sayfayı genellikle daha çok kullanıyorum. Satışlar hakkında hisse listeleri vesaire hepsi orada. Görüyorsunuz arkadaşlar kurbanlıklarımızın durumunu. Şu arkayı şöyle bir göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arka bu şekilde. Görüyorsunuz. Hepsi aynı arkadaşlar. Birbirinden içinden ayrılacak dana yok. Şöyle önlerinden bir çekimlerini alayım. Her şey oğlum. Çık yukarı. Çık yukarı oğlum, yapma. Yapma oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yemlemeleri yapıldığı için biraz sinirliler. Dur oğlum. Dur oğlum. Şşt. Dur oğlum. Yapma oğlum. Ver. Öyle arkalarından bir çekimlerini alalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Öyle. Ee, her bütçeye kesime hitap edecek şekilde danalarımız mevcut arkadaşlar. Her videoda söylediğim gibi bu videoda da söylüyorum. Ee, beş yüz yetmiş beş yüz elli kilogram, bir ton yüz kilo kadar danalarımız mevcut. Şimdi çok işlerine girdiğim için dövüşüyorlar. Şuradan simentallerin de çekimlerini gerçekleştireyim. Bunlar orta boy danalarımız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz akbaş bir danamız. Bu şekilde. Bunlar simentallerimiz arkadaşlar. Simenteller bu şekilde görüyorsunuz. Hepsi simentallerimizin orijinal simental. Alırken hepsini orijinal almaya dikkat ediyoruz. Her videoda söylediğim gibi videoda söyleyeyim.
<clears throat> Şöyle çekimlerini alayım arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar durumlarını. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına kesinlikle belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bakım hakkında gelecek olursak arkadaşlar, bunların bakımları hakkında geçen evvelki videoda bahsetmiştim. Rasyonumuzda herhangi bir değişiklik yok. Rasyonumuz aynı şekilde devam ediyor kurbanlıklarımıza. Şu anlık bu kadar e, arttırma herhangi bir vesaire durum yapmadık. Çünkü biraz arttırma yaptığımızda önlerine bırakıyorlar. Yani bıkkınlık oluşmasını istemiyoruz hayvanlarımızda. Bu şekilde gördüğünüz üzere hepsi zaten yemlerini şu an yiyorlar. Rahatsız edilmek istemiyorlar, görüyorsunuz. Onun yemini yemeye çalışıyor. Öyle önlerinden bir sırtlarının çekimlerini gerçekleştireyim. Roll. Yerimiz İstanbul Çatalca Dağyenice Mahallesi'nde arkadaşlar. Ee, iletişime Duran Besicilik Instagram sayfasından geçebilirsiniz. Sayfamı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Facebook'ta da hesabımız var, Instagram'da da hesabımız var. Her şeyde bulunmaya çalışıyoruz. Videolarımızı her yerde paylaşmaya çalışıyorum. Ee, YouTube'a vakit buldukça video yüklüyorum. Bir sonraki videomuzu öbür arada gerçekleştireceğim. Onun da süresini fazla uzatmayı düşünmüyorum. Birkaç gün orada da video yüklerim. <clears throat> Şu şekilde tosunlarımız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. E, merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun.